Merhaba arkadaşlar, K R Akademi Edebiyat Posterleri dersimiz on altıncı kez başlıyor. on altıncı posterimizle birlikteyiz. Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Fırat Osman Baykal. Evet, bugün e, halk edebiyatı başlığımızı taşıyor. Birinci e, posterimiz halk edebiyatı ile ilgili. Halk edebiyatı bildiğiniz gibi çok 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 önemli bir e, edebiyat dönemini kapsar sevgili arkadaşlar. E, Türklerin aslında İslamiyet'ten önceki dönemlerinde başlayan e, İslamiyet öncesi Türk edebiyatının İslamiyet sonrasındaki devamından ibarettir. Ve halk edebiyatı e, Türklerin e, yoğun olarak yaşadığı Anadolu e, dışında, Balkanlarda, işte Kafkasya'da, e, bugün Orta Doğu topraklarında, e, her yerde, kısacası bizim bulunduğumuz her yerde etkisini göstermiş, asırlar boyunca e, Türk edebiyatının temelini oluşturmuştur halk edebiyatı. Dolayısıyla yani bunun üzerine saatlerce, günlerce konuşsak yeridir. E, ama biz tabii ki sınava bakan yönüyle ele alacağız. E, posterlerimizden bizleri takip ederseniz daha faydalı olacağını düşünüyoruz. Evet, halk edebiyatının genel özellikleri nelerdir arkadaşlar? Müzik eşliğinde sözlü olarak oluşur. Bildiğiniz gibi sevgili arkadaşlar, İslamiyet öncesinde kopuz adını alan, adını alan bu çalgı İslamiyet sonrasında bağlama olmuştur. Evet. Peki daha sonra ne olmuştur? Saz ismi de kullanılmıştır. Saz genel olarak çalgı demektir ama e, bağlamanın e, sapı uzun türüne e, ba-, e, saz adı da verilmiştir. Yani saz dendiği zaman aklımıza bağlamanın bir türü de gelmektedir. Günümüzde de böyle. Evet. Gerçeklere dayalı somut konular işlenir. Bildiğiniz gibi divan edebiyatı daha çok soyut hayali konuları ele alırken halk şairleri sevgili arkadaşlar e, nedir? Bilinen böyle gerçek e, sevgilileri, e, köyde çeşmeden su dolduran gerçek bir güzeli, işte e, onun dışında e, hayvanları, kullandıkları hayvanlar gerçek. Kısacası arkadaşlar e, somuttur halk edebiyatı. Divan şiirine göre çok daha somut bir edebiyattır. Yine e, yaygın olarak tabii ki şiir kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Halk edebiyatı ağırlıklı olarak, ezici ağırlıklı olarak şiire dayalı bir edebiyattır. E, divan şiiriyle ortak noktası olduğunu söyleyebiliriz. Nazım birimi dörtlük, ölçüsü hecedir. Bunlar tabii ki genel olarak e, geçerlidir arkadaşlar. E, şimdi bir halk aşığı e, sonraki dönemlerde medrese eğitimi aldıysa aruzu da kullanmıştır. Aklımıza ilk gelen isim örneğin Gevheri'dir. E, bu tarz şairler var ancak halk edebiyatında daha çok e, yani halk edebiyatı dendiğinde milli ölçü olarak hece aklımıza gelmeli ve dörtlük aklımıza gelmeli. Genel olarak yarım uyak hakimdir. Bu Türkçenin özelliğinden kaynaklanan bir durumdur.
Redif ve yarım uyak İslamiyet öncesinden beri Türkçe'ye uygun olan e, ölçüler, ahenk unsurlarıdır. E, dolayısıyla halk aşıkları da bunu kullanmışlardır ama tam ve zengin uyağın hiç kullanılmadığını da söyleyemeyiz. Evet, dili günlük konuşma dilidir. Yine tekke e, şairlerinde ve medrese eğitimi almış bazı ozanlarda bu durum e, böyle olmasa da, biraz daha böyle dil ağırlaşsa da hakim e, şairlere ve eserlere, şiirlere baktığımızda daha çok yalın, yaşadıkları dönemin günlük konuşma Türkçesinin e, kullanıldığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, şiir, şairler şiirlerini saz, e, bağlama eşliğinde doğaçlama söylemişlerdir. Yani oturup da şiirlerini yazmamışlardır ancak bir geleneğin içinde yetiştikleri için elbette e, söyleye söyleye, dinleye dinleye artık herhangi bir konu üzerinde şiir şiiri hazırlıksız olarak söyleyecek kadar ustalaşmışlardır. E, sayamayacağımız kadar çok aşığımız, ozanımız vardır. Günümüzde bile bu edebiyat devam etmektedir. Divan edebiyatının bugün artık etkisi yok denecek kadar azalmıştır. Bugün ben divan şairiyim diyen bir şair yoktur ama halk edebiyatı tarzı eserler veriyorum diyen halen yaşayan sanatçılarımız bulunmaktadır. Evet, yirminci yüzyılın da sonlarına kadar çok ünlü isimler gelmiş geçmiştir arkadaşlar. E, şiirlere başlık konulmamış, şiirler nazım şekillerine göre adlandırılmıştır. Yani bir şiirin adı yok, işte güzelleme falan diye isimler verilmiş. Şairlerin şiirlerini, şiirleri cönk adı verilen defterlerde toplanmıştır. Arkadaşlar cönkler gördüğünüz gibi e, bir takım defterlerdir. Bunlar ilk dönemlerde katlanan derilere yazılmıştır. E, burada da fotoğrafı var. Cönkler sevgili arkadaşlar şairlerin bizzat kendileri tarafından e, çok sık oluşturulan şeyler değildir. Örneğin e, köyde oturan ve halk edebiyatına meraklı biri köylerine gelen aşıkların şiirlerini onlar söyledikçe yazıya geçirmiştir. Bu sayede ulaşmıştır. Yoksa çoğunuzun aklına gelmiştir. Yani sözlü bir edebiyatsa Karacaoğlan on yedinci asırda yani bin altı yüzlerde şiirler söylediyse bunlar nasıl günümüze geldi? E tabii ki yazılarak arkadaşlar. Bunlar cönk adı verilen eserlerde toplanmış ve şairlerin hayatından e, çeşitli parçalar da e, yazılması sayesinde onların hayatına dair e, temel bilgilerimiz oluşmuştur. E, bu dönemin arkadaşlar sanatçıları e, biliyorsunuz ozan veya halk aşığı, aşık adını almışlardır ve E, nasıl yetişmişlerdir arkadaşlar? Nasıl yetişmişlerdir? E, usta çırak ilişkisi içinde yetişmişlerdir. Yani bunun bir okulu yoktur. E, çocukluğundan bu yana e, buna meraklı olan, bu merakını belli eden, işte bağlama çalmaya e, kabiliyeti olduğu tespit edilen çocuklar, e, aileleri de onay verdiyse e, bu alanda bir ustanın, yani başka bir ozanın, aşığın yanına çırak verilmiş. E, bu arkadaşlar çok uzun yıllar, bazıları on yıl, yani düşünsenize on yıl boyunca e, ustasının yanında gezmiş, ondan şiirler dinlemiş. Tabi bu arada o vesileyle başka ozanlar da tanımış ve e, bu şekilde arkadaşlar yetişmiştir. Sonra da bade içme. Bakın bade içki demektir ama bade içme bir rüya motifidir. E, bu nasıl olur? E, aşık kendini hazır hissettiğinde olur tabii ki. Ustası da bunu hisseder ve günün birinde bir rüya görür arkadaşlar. Ustasından bir şekilde bir içki içer, bir içecek içer, bir saz alır. Yani bu bir e, işarettir. Bade içme gerçekleştiği zaman o aşık artık ustasından ayrılarak kendi yoluna gider arkadaşlar. İşte usta çırak ilişkisi bu şekilde gerçekleşir. Evet, şimdi bu e, dönem kendi arasında çeşitli e, kategorilere ayrılıyor arkadaşlar. Anonim olan, aşık tarzı olan ve dini tasavvufi özellikler taşıyan edebiyat olarak ayrılıyor. Şimdi anonim halk edebiyatı tabii ki yine aslında e, nedir arkadaşlar? E, aşık tarzı edebiyatın içinde gelişmiştir. Yani aslında bunun bir parçasıdır. Ancak söyleyenleri belli olmayan, unutulmuş bazı türlerden dolayı böyle bir kategori ortaya çıkmıştır. Çünkü bunların sanatçıları belli değildir. E, halka mal olmuştur bunlar. Bu yüzden anonim, yani ortaklaşa halk edebiyatını oluşturur. Ürünlerinin sahipleri belli değildir. Ürünler uzun bir zaman diliminde halk tarafından işlendiği, geliştirildiği için ortaklaşa yaratılmış sayılır. Tabii ki kendi kendine bir eser ortaya çıkmaz ama söyleneni unutulmuştur. Dil öz Türkçedir tabii ki. Nazım birimi dörtlük, ölçüsü hecedir. Şiirler genellikle ezgili olarak söylenir. Şiir folklor üzerine temellenmiştir. Arkadaşlar yabancı etkilerden uzaktır. Bu milli bir e, nedir? Edebiyattır. Tıpkı aşık tarzı gibi. Masallarımız, halk hikayelerimiz, atasözlerimiz, bilmecelerimiz ve seyirli köy oyunlarının nesir türündeki ürünleri bunu oluşturur arkadaşlar. E, elbette ki mesela maniler de bunun içinde yer alır. Evet, neden maniyi özellikle söyledim? Çünkü şiirde bunun en e, çok eser e, eseri olan bölümü manidir arkadaşlar. Anonim halk edebiyatı dendiğinde büyük oranda maniler akla gelir. E, bunlarla ilgili bakın bu konuyla ilgili çok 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 sayıda soru var. Sorunun içinde geçen şıklar var. E, şiir bilgisi soruları içinde e, genellikle halk edebiyatı ürünleri tercih edilmektedir. Bunu sakın unutmayın. Her yıl muhakkak doğrudan ve dolaylı olarak iki üç soruyu ilgilendiren bir bölümdür arkadaşlar bu poster. Evet, e, aşık tarzı halk edebiyatı din etkisi dışında gelişen halk edebiyatıdır. E, İslamiyet öncesi işte bu işte ozan, oyun, baksı, kam, şaman e, adı alan, e, adını taşıyan kişilerin e, devamında İslamiyet sonrasında oluşturduğu edebiyattır bu. Yani ozan ve aşık dendiğimizde, dediğimizde aşık tarzı halk edebiyatı akla gelir. Yani halk edebiyatının en büyük parçasıdır. Evet, genellikle yarım kafiye kullanılmıştır. Dil sade, söyleyiş içten ve doğaldır. Şiir genellikle saz eşliğinde, yani bağlama eşliğinde, İslamiyet öncesinde de kopuz eşliğinde söylenmiştir. Konular genellikle doğal güzellikler, aşk ve toplumsal yaşama ilişkin olaylardır. Nazım biçimleri koşma, semai, varsağı ve destandır. Bakın, e, koşma, semai, varsağı ve destandır arkadaşlar. Bunlar çok önemlidir bu türler. E, defalarca sorulmuştur sevgili arkadaşlar bunlar. E, daha sonra ayrıntılı bir şekilde ele alacağız bunları. E, devam edelim. E, nazım türleri bu konusuna göre arkadaşlar güzelleme, koçaklama, taşlama ve ağıttır. Bunların bu ismi alması için konusunu bilmemiz gerekir. Şekil özelliğinden bunları çok fazla çıkaramayız. E, bir de unutmayın ağıt bakın burada da geçiyordu. Söyleneni unutulmuşsa e, anonim halk edebiyatı ürünü sayılır. Söyleneni biliniyorsa da aşık tarzı halk edebiyatı ürünü sayılır arkadaşlar. Bir diğer koldan dini tasavvufi halk edebiyatı yani tekke edebiyatı gelişmiştir. Şimdi e, dinle ve tasavvufla ilgilenen insanlar sadece divan edebiyatı mensupları değildir. Hatta asıl ünlüleri halk edebiyatı içinde değerlendirilir. Kimdir? Tabii ki Yunus Emre gibi, Kaygusuz Abdal gibi, Pir Sultan Abdal gibi dev isimler e, tekke edebiyatı içinde değerlendirilirler. Bazıları ise aruzu ve heceyi birlikte kullandığı için bakın aruz ölçüsü de kullanılır deniyor. E, çünkü bunların çoğu medrese eğitimi aldığı için genellikle genellikle aruzu da bilen kişilerdir. Aslında hangi edebiyat dönemine ait olduğundan ziyade e, fikirleriyle ve eserleriyle ön plana çıkmış isimlerdir bunlar. Evet, nazım birimi dörtlüktür. Ancak az da olsa bazı şairler nazım birimi olarak beyti kullanmıştır. Aslında bazıları da hem dörtlük hem beyti birlikte kullanmıştır. Konu genel olarak ilahi aşktır. Allah sevgisinin, sevgisi ürünlerin tümünde işlenmiştir. Evet, ortak noktadır arkadaşlar. Ee, şair hangi mezhepten, e, bakış açısından, e, inanç türünden nasıl isimlendirirseniz isimlendirin, ne olursa olsun Allah sevgisi hepsinde ortak noktadır. Dil halkın konuşma dilidir. Ancak tasavvufun etkisinden ötürü Arapça ve Farsça sözcüklerle bu dillerin kuralları da kullanılmıştır. Bu dillerin kuralları lafına çok takılmayın. E, dini kavramların bazılarının tabii ki Türkçesi olmadığı için, işte örneğin e, namaz kelimesi gibi, Allah kelimesi gibi, cennet, e, tabii uçmak kelimesi var ama e, tam olarak yansıttığını düşünmedikleri için zaman zaman cenneti de kullanmışlar. Yani bu şekilde e, dilimizde karşılığı olmayan İslamiyet'in etkisiyle tabii ki Arapça ve Farsça sözcükler geçmiştir. Bunlar da arkadaşlar musiki eşliğinde söylemişlerdir şiirlerini. Evet, şairlerin çoğu medrese öğrenimi görmüştür. Zaten aruzu kullanması için bu şart. Az da olsa söz sanatlarına yer verilmiştir. Az da olsadan kasıt divan şiirine göre azdır. Yoksa e, anonim halk edebiyatı ve aşık tarzında da e, edebi sanatlar kullanılır arkadaşlar. İlahi, nefes, deme, şatiye, nutuk, devri gibi nazım türleri vardır. Şiirde dini lirizm ve coşku görülür. Evet, şimdi gelelim bunların nazım biçimlerine arkadaşlar. Anonim halk edebiyatından başlayalım. E, maniler tek dörtlükten oluşur. Yedili hece ölçüsüyle söylenir. E, uyak düzeni A A X A biçimindedir. Bakın bir, iki ve dört uyaklı. Üçüncüsü ise onlarla uyaklı değil demektir bu. Konu sınırı yoktur. İlk iki doldurma dizedir. Asıl düşünce son iki dizededir. Düz, yedekli, kesik mani, deyiş gibi türleri vardır. Arkadaşlar bunların hiçbiri tam olarak kesin kurallar değildir. Bunların hepsinin istisnaları vardır. Yedili yerine sekizli ile söylenen, dörtlük yerine beşlikten oluşan, işte kafiye düzeni A A A A biçiminde olan çok sayıda e, yörelere göre mani var. Bunlar genel özellikleri. Ya bunlar mutlak kurallar değiller. Bunu aklınızda bulundurun. Genel olarak çoğunluğu bu kurallara uymuştur. Divan edebiyatındaki tuyun karşılığı sayılabilir. Şöyle düzeltelim bunu, şöyle ifade edelim. E, tuyu maninin ve rubayinin karışımı olarak Türk e, şairler tarafından icat edilen bir divan edebiyatı nazım biçimidir. Yani tam tuyu maninin karşılığı değil ama tuyu ortaya çıkarılırken maniden etkilenmiştir. Evet, vagon gelir öterek, kömürünü dökerek, ben anamdan ayrıldım gözüm yaşım dökerek. Evet, türkü ezgiyle söylenen bir nazım şeklidir. Söyleyeni belli olanları da vardır. Hece ölçüsüyle ve yalın bir dille söylenir. Hecenin bütün kalıplarıyla söylenebilir. Tabi halk edebiyatındaki yaygın kalıplarıyla. Asıl sözlerin yer aldığı bölüme bent, nakarat kısmına kavuştak denir. Aşk, hasret, ölüm, gurbet ve benzeri konular işlenir. Halk arasında yır olarak da bilinir. Şimdi buradan hepsi zaten ortak özellik arkadaşlar. Sadece şunu özellikle aklınızda tutmalısınız. Bent ve kavuştak kavramları türküyü aklımıza getirmeli. Diğerleri zaten hepsinde görülen özellikler.
Yarim İstanbul'u mesken mi tuttun? Gördün güzelleri beni unuttun. Sıla'ya gelmeye yemin mi ettin? Gayrı dayanacak özüm kalmadı. Mektuba yazacak sözüm kalmadı. Bu türküyü herhalde herkes biliyordur. Evet. Ninni çocukları uyutmak için söylenen kendine özgü bir ezgisi olan şiirlerdir. Çoğunlukla tek dörtlükten oluşur. Divan-ı Lügati Türk'te balu balu olarak adlandırılmıştır. Hey develer develer, peynirlidir pideler, yedi yedi dedeler, hani bize dediler, oğluma uyku verdiler. Dörtlükten oluşsa bile bakın burada beş dize var. Demek ki bu kurallar e, çok fazla, yani kesin kural olarak görmüyoruz. Hele ninnilerde bu kurallar iyice esneyebilir. Evet arkadaşlar, ağıta gelelim. Ölen kişinin arkasından söylenen, onun ölümünden duyulan acıyı anlatan şiirlerdir. Hem anonim hem aşık tarzı edebiyat ürünüdür. Sel, deprem gibi afetlerle ilgili söylenir. E, genellikle C'nin yedi, sekiz, onlu kalıplarıyla söylenir. E, yani on birli ve on dörtlü kalıpları pek tercih edilmiyor ağıtlarda. E, şafak söktü, tan yerlere atıyor. Tren gelmiş acı acı ötüyor. Kardeşim şehit olmuş yerde yatıyor. Ak elleri kızıl kana batıyor. Bildiğiniz gibi bu türün İslamiyet'ten önceki adı Sagu. Ee, divan edebiyatındaki karşılığı ise nedir arkadaşlar? Mersiye olarak karşımıza çıkmıştır. Evet, aşık tarzı halk edebiyatı nazım biçimleriyle devam ediyoruz. Bunlardan en çok kullanılanı koşmadır. Aşk, türlü acılar, doğa, insanlık sevgisi, yiğitlik temaları işlenir. on birli hece bunun en bariz özelliğidir. altı artı beş, dört artı dört artı üç tercih edilir. Dörtlüktür tabii ki. Uyak düzeni arkadaşlar A B A B, C C C B, D D D B ya da A B C B, D D D B, E E B B. Burada dikkat edin, ilk dörtlük sadece fark ediyor. Ee, çapraz tercih edildiği gibi bu şekilde birinci ve üçüncünün tamamen bağımsız olduğu e, dörtlüklerde var demektir bu. Eski Türk Edebiyatı'ndaki adı koşuktur. Divan Edebiyatı'ndaki karşılığı diyor ama konu bakımından karşılığı demek daha doğru olur. Gazeldir arkadaşlar. Zaten koşuk sözcüğü zamanla koşma adını almıştır. Aynı kelime günümüzde de kullanılıyor. Ozan koşmanın son dörtlüğünde mahlasını, yani takma adını ya da e, tapşırma, buna bu isimle verilir, söyler. Vara vara vardım ol Karataş'a, hasret ettin beni kavim kardeşa, sebep ne gözden akan kanlı yaşa, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Evet, şimdi ben e, şunu söyleyeyim size, çıkmış sorularda da var. E, hemen okumak istiyorum size. E, dedim Dilber yanakların kızarmış, dedi çiçek taktım gül yarasıdır. Dedim tane tane olmuş benlerin, dedi zülfüm değdi tel yarasıdır. Yine arkadaşlar bakın, ahu gözlü Dilber sana ne ettim? Sevdanın elinden tükendim bittim. Her ne ettim ise kendime ettim.
Kerem gibi her gün yandıkça tüttüm. Dertlerimi sürü eyleyip güttüm. Burada da mesela yine e, koşmadan ziyade arkadaşlar koşmanın etkisinin görüldüğü bir şiirin soru olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Yani koşma doğrudan soru olabilir, şiir bilgisi içinde sorulabilir, e, günümüz şiirini etkilemesi bakımından e, sorulabilir. Yine e, günümüz şiirinde halk edebiyatından etkilenen bir şiirin son okuduğum gibi arkadaşlar ne yapılabilir? Eseri verilebilir. Çok çeşitli şekillerde karşımıza çıkmıştır. Koşma türleri arkadaşlar konusuna göre güzelleme, e, aşk, hasret, ayrılık, doğa sevgisi gibi lirik konuları işlediği anda koşma e, nazım biçimidir. Bunun türü güzelleme adını alır. Nasıl vasfedeyim güzelim seni, Rumeli Bosna'yı değer gözlerin. Dünyaya gelmemiş eşin akranın, İzmir'i Konya'yı değer gözlerin. Evet, koçaklama dendiği zaman aklımıza Köroğlu geliyor tabii ki. Coşkun ve yiğitçe bir üslupla okunursa, e, bu konuyu işlerse koşma koçaklama adını alır. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından kalkan sesinden dağlar seda verip seslenmelidir. Evet, Köroğlu'na ait. Bir de Dadaloğlu'nun da koçaklamaları ünlüdür. Kayıkçı Kul Mustafa akla gelebilir yine. Taşlama, bir kimseyi yermek ya da toplumun bozuk yönlerini eleştirmek amacıyla yazılan e, koşma türüdür arkadaşlar. E, bu biliyorsunuz Batı şiirinde satirik olarak adlandırılır. E, divan şiirinde hiciv ya da hicviye olarak adlandırılır. E, burada çark bozulmuş dünya ıslah olmuyor. Ehli fukaranın yüzü gülmüyor. Aşık ruhsati dediğini bilmiyor. Yazı belli değil, hat belli değil. Yine çıkmış bir soruda bakın şöyle sorulmuş. İş gelmez elinden gitmez bir kâre. Aslında neslinde giymemiş hare. Sandığı gömleksiz duran mekkare. Bedestene gelir kaftan beğenmez biçiminde soru olarak karşımıza çıkmış. Evet, ağıt ise arkadaşlar e, yine konusuna göre adlandırılır. Ölen kişinin arkasından söylenen, onun ölümünden duyulan acıyı anlatan koşma türüdür. İlkbaharda her çiçekler bezeli, sonbaharda döker yaprak gazeli. Kardeşim şehit olmuş nerede mezarı? Felek beni taşa çaldı neyleyim? Evet, bu bir ağıttır sevgili arkadaşlar. E, kare kodumuzu okutarak e, videolarımıza ulaşabilirsiniz. Fırat Osman Baykal Instagram adreslerinden bana sorularınızı istediğiniz zaman yöneltebilirsiniz. Arkadaşlar, posterlerimizden bizi takip etmeyi ve konuyla ilgili sorularımızı çözmeyi unutmayın. Hepinize sevgi, mutluluk, başarı, edebiyat ve sanat dolu bir ömür diliyorum.